Hepinize selamlar dostlar. Bugün sizlerle beraber biz oyuncuların canını sıkacak bir konu hakkında konuşacağız. Konuşacağımız konu yine bir zam haberi olacak.
Sus! Sus! Sus!
Biliyorsunuz ki paramızdaki değer kaybı ile ortaya çıkan zamlardan oyunlar da nasibini uzun zamandır alıyor. Geçtiğimiz yıl Steam'in dolar T L kurunun güncellenmesiyle başlayan oyun sektöründeki zam çılgınlığı domino etkisi yaratarak zamanla birçok firmanın oyun fiyatlarını yükseltmesiyle devam etti. En son olarak da geçtiğimiz ay Game Pass üyeliklerine zam gelmiş ve aylık üyelikler ekrandaki tutarlara sabitlenmişti. Bana göre insaflı bir zam yaptı Xbox, çünkü yurt dışında Game Pass'in aylık üyelik ücretini araştırdığımızda karşımıza on dolar gibi bir rakam çıkıyor. on doların günümüzde iki yüz yetmiş T L olduğu bir ortamda aylık aboneliğin seksen T L olması bence gayet insaflıca bir hareket oldu. Türkiye için özel bir fiyatlandırma uygulayan Xbox bu hareketiyle gerçekten Türkiye'deki Game Pass alan oyuncu sayısının fazlalığını ve insanların ekonomilerini düşündüğünü biz oyunculara göstermiş oldu. Bu kadar büyük firmaların aylık üyeliklerine zam yaptıklarını söylerken bir firmadan hiç ses soluk çıkmıyor, fark ettiniz mi?
Avcılıkta önemli kurallardan biri de kurduğun kapanı hayvan fark etmeyecek. Prensip bu. Bak fark etmedi. Kaç!
Evet, bahsedeceğimiz platform PlayStation Plus. Bu hafta çıkmaya başlayan söylentilere göre Sony PlayStation Plus fiyatlarına Türkiye'de zam yapacak. Bizim ülkemizde söylentilerin genelde doğru çıkması gibi bir gelenek olduğunu hepimiz biliyoruz. Örnek vermek gerekirse Game Pass için zam geleceği haberleri de önceleri söylentiydi ancak günümüzde hayata geçirildi. Şimdi PlayStation Plus'a gelecek zam için şunu diyebilirsiniz. Bu adamlar uzun süredir zam yapmadı. Doğal olarak zam yapacaklardır. Evet, bunu diyen kardeşlerime katılıyorum. Gerçekten de en son PlayStation Plus fiyat güncellemesi yirmi altı Ekim iki bin yirmi iki tarihinde yapılmış ve şu anda giriş seviyesi aylık abonelik kırk T L'den başlıyor. bir euronun otuz T L olduğu ortamda PlayStation Plus üzerinden kazandıkları para adamlara Türkiye şartlarında şu an yetmeyecektir. Çünkü en son zam yapıldığında euro on sekiz lira elli kuruşmuş. Bu yüzden de PlayStation Plus fiyatlarına zam yapmalarının nedenini gayet iyi anlıyorum. Ancak karşımızdaki firma Sony olduğu için yapacağı zamın ne kadar korkutucu olabileceğini düşündükçe kendi kendime dertleniyorum.
Lan! Dalga!
Neden dertlendiğimi de size şu şekilde anlatayım. Sony, Xbox gibi Türkiye pazarına insaflı yaklaşmayacaktır. Bunun nedeni ise adamların Türkiye pazarında tepeden tırnağa zarar etmeleri olacaktır. Adamlar öyle bir zarar ediyor ki Sony Türkiye'den çekilecek gibi söylentiler ortalıkta dönüyor. Hal böyle olunca bu adamlardan yapılacak zamlarda insaf beklememek gerekir. Sony'nin zamlar konusunda ne kadar insafsız olabileceği konusunda da size çok uzağa gitmeden geçtiğimiz Temmuz ayının son haftasında yaptıkları zamları örnek vermem yeterli olacaktır. Adamlar zamları PlayStation ve bilgisayar ortamlarına yansıttı. İlk olarak PlayStation cephesinden fiyatları incelemeye başlayacak olursak adamlar daha oyunu çıkmamış Marvel Spider-Man ikiye yüzde seksen yedi tutarında bir fiyat artışı yaptı ve fiyatını sekiz yüz T L'den bin beş yüz T L'ye çıkarttı. Peki zamlar bununla bitti mi? Tabii ki hayır. Rick and Morty'yi yapan abilerimizin eğlenceli oyunu olan High on Life'ı altı yüz liradan bin seksen T L'ye, Final Fantasy on altıyı sekiz yüz liradan bin beş yüz liraya, Resident Evil Remake yapımını da sekiz yüz elli liradan bin altı yüz liraya çıkarttı. Peki Sony PlayStation platformuna zam getirdi de bilgisayarda oynanan özel oyunlarına zam yapmadı mı? Tabii ki yaptı. Örneğin God of War üç yüz yirmi dokuz liradan dokuz yüz liraya, Last of Us Part bir ise altı yüz liradan bin yüz liraya çıkarıldı. Teker teker bütün oyunlara gelen zamları saymayacağım. Sony abimizin bize soktuğu boruyu ekrana yansıtıyorum.
Bakın otuz metre uzunluğunda boruyu görüyorsunuz.
Yapılan bu zamlar zamanla diğer oyunlara da sıçrayacaktır diye düşünüyorum. Tam da bu yüzden oyunlara zam yapmaya başlayan Sony'nin en son olarak da PlayStation Plus'a zam yapacağını düşünüyorum. Yapılması muhtemel zammın ne kadar olacağı hakkında konuşmak gerekirse gelin siz de düz bir hesap yapalım. bir euroyu otuz lira olarak ele alalım. Yurt dışındaki üyeliklerin ücretlerine baktığımızda giriş seviyesi üyelik olan Essential on euro olarak gözüküyor. on euro üç yüz lira yapar.
Alkış.
Ancak aynı üyelik ise Türkiye'de kırk liradan satılıyor. Böyle bir hesapta Sony bir euroyu dört lira olarak kabul etmiş oluyor. Eğer ki kur güncellemesi gelecekse ve adamlar bir euroyu otuz T L yapacaksa en dolu paket olan Deluxe'ü beş yüz kırk liradan, en boş paket olan Essential ise üç yüz liradan satacaktır. Ancak bu şekilde büyük bir zammın geleceğini asla düşünmüyorum. Çünkü bu durum PlayStation Plus üyeliği olan insanları teker teker üyeliklerini iptal etmeye zorlayacaktır. Bence belirlenecek tutarsa en azından giriş seviyesi üyelik için Game Pass gibi seksen T L tutarlarında olacaktır. Ama karşımızdaki Sony olduğu için ne yapacağı yine belli olmayacaktır. Bu fiyatları gördükten sonra bana ne yapabiliriz diye soracak olursanız da size önerebileceğim üç tane şey var. Birinci ihtimal, eğer yıllık abonelik alacak imkanınız yoksa zammı bekleyeceksiniz. Eğer ki gelecek zam insaflı bir zam olursa hep beraber sevineceğiz. İkinci ihtimal, Sony'nin sunduğu üç abonelik seçeneği arasından size hitap eden abonelik sistemini seçip onun yıllık üyeliğinden alacaksınız. Yıllık üyelik diyorum çünkü bu daha avantajlı oluyor fiyat olarak. Bu şekilde yıllık üyelik aldığınızda en az bir yıl süreyle zamdan etkilenmeyeceksiniz. Yok ben zamlı fiyatlara gelemem derseniz son ihtimal olarak PlayStation'ı satacaksınız. Onu da kimsenin yapacağını sanmıyorum. PlayStation Plus'ta bulunan bahsettiğim abonelik seçeneklerinin özelliklerini teker teker anlatıp başınızı yormak istemem. Ekranda PlayStation Plus'ın orijinal sitesinden aldığım görüntüleri ekliyorum. Durdurup okuyabilirsiniz. Takıldığınız bir nokta olursa bana yorumlarda da sorabilirsiniz. Herkese geri dönüş sağlıyorum. Son olarak sorma ihtimaliniz olan şu soruyu da cevap vereyim. Yıllık üyeliği nasıl sıfırdan alırım? Ya da hali hazırda üyeliğim var, nasıl onu yıllık aboneliğe çeviririm derseniz onu da şu şekilde yapabilirsiniz. Ben adımları bilgisayar üzerinden anlatacağım ancak konsolda da aynı adımları uygulayarak dediğim işlemi yapabilirsiniz. Bilgisayardan PlayStation hesabınızda giriş yapıyorsunuz. Ardından üç tane plandan istediğinizi seçiyorsunuz. on iki aylık abonelik daha avantajlı olduğu için ben on iki aylık aboneliği tercih ettim. Ardından ödeme adımlarını tamamladığınızda PlayStation Plus aboneliğiniz bir yıllık olarak tanımlanmış oluyor. Eğer ki benim hali hazırda aboneliğim var ya da aldığım yıllık aboneliği birkaç yıl daha uzatmak istiyorum derseniz bu sefer de aboneliği yönet sekmesine giriyorsunuz ve orada aktif olarak aboneliğinizi görüyor olacaksınız. Tekrar satın ala basarsanız yine karşınıza üç plandan oluşan bir sayfa çıkacak. İstediğiniz planı seçip ödeme adımını geçtiğinizde aldığınız ay kadar abonelik süreciniz uzayacaktır. Evet arkadaşlar, Anlatacaklarım bu kadar. Eğer videomu beğendiyseniz videomu beğenmeyi unutmayınız. Kanalımı beğendiyseniz de daha geniş kitlelere hitap etmemde bana yardımcı olmak isterseniz abone olmayı unutmayınız. Son olarak yeni attığım ve bayağı emek verdiğim bu videomu da izlemek isterseniz kartı sağ üst köşeye ekliyorum. Bu sıcak günlerde kendinize dikkat edin dostlar. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, bay bay.